Allah Allah. Üf. Fırtına fırtına. Karadeniz. Vallahi var ya. Öteki tarafa atıyor beni ya yatınca. Böyle bir rüzgar yok ya. Oo, zıpladım lan. <laughs> Bildiğin teker kalktı. <laughs> On. Ya kardeş niye bu kadar rüzgar var ya? Bu nedir ya? Amma rüzgar var ha. Dezeler. Çalışıyor adasını aldıklarım. Boş buldukları yere ekiyorlar ya. Bak, vallahi bak refüj mefüj hiç affetmiyorlar. Dezeler, dedeler bayağı çalışkan. Karadeniz'in yaşlıları çok çalışkan. Gençleri de o kadar, bir o kadar tembel yani gençler. Hiç kusura bakmayın. Karadeniz'in gençleri çok tembel. O da ailelerden kaynaklanıyor. Şımarık büyütüyorlar. Özellikle erkek çocuklarını çok şımartıyorlar. Uşakları Karadenizliler inanılmaz şımartıyor yani. Şuradan kalk şuraya otur demiyorlar erkeklere. Yanlış. Bence yanlış. Evet. Geldik meşhur Pazar Tüneli'ne. Pazardı değil mi? He. Pazar Tüneli. Abi siyah vizörle de çok kötü oluyor ya şey. Tüneller. Böyle var ya. Of. Gözüm kararıyor bazen. O yüzden hızı kesiyorum, tırsıyorum yani tünellerde. Böyle bir klastrofobi oluyor. Klastrofobi. Evet. Klastrofobi bilmeyenler için söyleyeyim. Kapalı alan korkusu demek. Yani kapalı alan korkusu olanlara konulmuş hastalığın ismi. Bayağı da karanlık ya.
Anam bacaklarım dondu. Oğlum fena güneş var, acayip de rüzgar var. Bu ne böyle? Lan tüh ya. İşliği giymedim. Adanalılığım tuttu, yiğitliğim tuttu. Ama tanka değiyor ya. Acayip üşüdü bacaklarım. Evet, burası da Rize'nin yeni havalimanı. Böyle bir yer yapıyorlar. Bilmem kaç milyar ton çakıl döküldü denize. Denizi doldurdular. <coughs> Lan boğazım çok kötü ya. Niye böyle oldum ben? Dertler derya olmuş, ben de bir sana. Emmiye geçelim, emmiye. Ya bu havalimanlarını yapıyorlar. Güzel, iyi, hoş. Ama Türkiye'nin birçok büyük şehrine direkt uçuş olmadıktan sonra ben ne anladım o havalimanından? Yani mesela Dalaman Havalimanı var. Adana'ya uçmuyor. Aktarma yapıyor İstanbul'dan. O zaman da bilet 700-800 oluyor. Ondan sonra millet 23 saatlik, 25 saatlik otobüs yolculuğunu çekiyor. Ben yaşadığım için biliyorum yani. Muğla Akyaka'dan bir bindim otobüse. Rize'ye geliyorum yazın. 2 yaz öncesi. Bu geçtiğimiz yaz değil, ondan öncesi. Allah be. 25,5 saat sürdü. Bir de dönüş 25,5 saat. Uçak 1,5 milyardı. Düşün. Gelip ilişki başlatmam lazımdı. Böyle işte evrak işleri falan vardı. Yemin ediyorum <clears throat> bir ay bacaklarımın, baldırlarımın ağrısını çektim ya. Böyle bir rezillik yok ya. Yemin ediyorum var ya. Tövbe ettirir yemin ediyorum. Tövbe. Evet, pazara da geldik. Dayı üstüme çıkaydın. Gel çık gel. Üstüme çık. Gel. Bak bak, debriyajı görüyor musun? Basçek yapıyor ha. <laughs> Hey yavrum be. Gençler. Atarım ha.
Bu arada geçen şey videosundan sonra, ne onun ismi? Sarp videosundan sonra şöyle dedim, sağa çekim dinlenim dedim, bir yer arıyorum, tamam. Fındıklı'ya geldim, Fındıklı merkeze. Abi yoldan çıktım böyle sağa. Lan bir baktım Atatürk Parkı yazıyor. Ana dedim bak. Bir girdim, Atatürk heykeli var böyle kocaman. Denizde sıfır. Bayıldım, oradan böyle fotoğraf falan paylaştım. <laughs> Eşim gördü. O da çok beğendi. Beni dedi hemen götür. <laughs> Ertesi gün de arabayla onu götürdüm. Çok güzeldi ya. Fındıklı merkez çok güzelmiş bu arada. Yolunuz bu taraflar düşerse gelin kardeş. Fındıklı hani Rize'nin değil de böyle daha çok Artvin'in bir ilçesi gibi. Rize'nin son ilçesi zaten. Doğuya doğru. Güzel yani. Güzel kafeler, mekanlar var. Öyle bir de köfte ekmek yedik orada sahilde baba. Güzeldi. Ondan sonra masamızı sandalyemizi attık. Eski kampçılardan olduğumuz için. İşte ne oldu sonra şansımıza <laughs> fırtına çıktı. <laughs> Bisküvi çay yapalım, çekirdek yapalım dedik Ramazan'dan önce. Patladık. Yarım saat sonra çıktık, topladık her şeyi. Fındıklı merkeze gittik. Güzeldi yani. Bildiğim pazar var ya Fındıklı merkeze. Rize'de pazar yok. İlçesinde pazar var. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olamaz ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Şehirde pazar yok. İlçesinde pazar var. O ne lan, çevirme mi var? Şaka gibi. Ya yol çalışması ya çevirme. Ha, yol çalışmasıymış. Çevirme olmuşsa da sıkıntı yok kardeş. Çok şükür her şeyimiz tam. Sigortamız da geldi. Sigortamızı da yaptırdık. Geçen yıla oranla sigortanın ücreti birazcık düştü. 50 lira 60 lira düştü yanılmıyorsam. İyi yani, sevindirici bir haber. Seneye daha da düşer inşallah. İşte ha şeyi anlatayım size ya. Adem gelecekti pazartesi yanıma. Daha doğrusu abi dedi plaka ruhsat çıkarmaya geleceğim Rize'ye dedi. Çay elinde kalıyor ya. Dedim kardeş gel dedim. Şurada in dedim, ben seni gelip arabayla alayım dedim, tamam mı? Beraber gideriz, ben seni dedim götürürüm notere şuraya buraya, her yeri biliyorum zaten dedim. Ne yapacaksın ne edeceksin sana da anlatırım dedim. Vallahi dedi abi zahmet olması falan. Ya ne zahmeti dedim, gel sen dedim ya.
Hatta dedim bir de video çekeriz dedim. Takipçimin 0 2020 işte Yamaha R25'ine plaka ruhsat çıkarmaya gidiyoruz. Hem de güncel fiyatlardan haberiniz olsun diye. Öyle güzel bir video çekeriz dedim. Tamam dedi. Sonra aradım pazartesi günü. Kardeş dedim gelmiyor mu? Dedi abi babam geliyor. Ben gelemeyeceğim. Onlar da anladığım kadarıyla esnaf. Şeyde Çayeli'nde baklavacılarmış herhalde. Aslen Enteplilermiş. Kardeşim hemşerim sayılır. Bakalım şimdi dönüşte bir video çekeriz oraya giderken. Takipçimle tanışmaya gidiyorum diye. Ya bana da iyi oldu biliyor musun? En azından iki tane daha arkadaşım da varmış R25'ine. Bunlar üç arkadaş. Ha bir de ben girerim aralarına, 4. Findir findir gezeriz artık. Heh. Sıkılıyorum la böyle tek başına. Aha radar var. Canını sevdiğim radar tabelasını koymuş. Evet. Ayder'in yol güzergahına girmiş bulunmaktayız. Efendi gidelim. Zaten normalde de efendi gidiyoruz da. Biz gene de 90'ı geçmeyek. Ne olur ne olmaz. Evet, Ardeşen'e kadar geldik sayılır. 1460 yok, 1560 oldu aynen. 1560 oldu. Beni kesin çevirecek eğer çevirme varsa. İnşallah çevirmez de durmayız. Çünkü çantada ruhsat musat, cüzdan müzdan uğraşmayalım hiç. Ardeşen girişte genelde çevirme oluyor. Geçen sene buraya arabayla geliyordum, tamam mı? Aklıma gelene bak. Burada çevirme var. Ulan dedim motorlu olsam şimdi dedim beni kesin durdururlardı. Bak daha motor almamıştım ha. <laughs> Motorum olsa dedim şu tam üst geçitin orada. Motorlu olsa dedim hemen durdururlar dedim. Şöyledir böyledir dedim. Bak çok şükür aldık motoru. Şimdi çevirme yok. Allah'tan da yok.
Şimdi ileride bir yerde bir benzinlik bulayım, bir gireyim. Hem biraz dinlenmiş olayım, hem bir görüntüye bakayım arkadaşlar. Ondan sonra da güzelce bir dönüşte videomuzu tamamlayalım inşallah, kazası belası. Ha, burası da bu arada <clears throat> Ayder'e giden yol. Fırtına Deresi burası işte. Denize dökülüyor şuradan. Bak yine bak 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 yine bak. Hop atladı, gördün mü? Gaza bas gaza. Evet, Ardeşen'e geldik. 1560 oldu. Bundan sonra da herhalde petrol yok daha zaten. Sahilde duracak bir yer bulmak lazım böyle. İç kısımlarda. Lan yanak petleri var ya. <laughs> Yanaklarımı öyle dişlerimin arasına soktu ha, öyle söyleyeyim. <laughs> Yanak etlerim bildiğin iki dişlerimin arasında ya.